Hangi şey gelin?
Orta üst sinip Burak. Bahsedip sinip üstte. Altında da var.
Amına.
Ne demek ki?
Ay ananı sikeyim.
Helal.
Helal.
GG Ezvin.
Sakin oynarsak alırız.
Hangileri kime? Bunlar derken bu eli mi? Neden? Ölünce beni çek. Hiç kaçırmıyor ha. Ya puşta bak ya, öyle vurmak mı olur? Üste üste.
Ne?
Kendi bahçesinde. Burak üstte. Orada lan.
O önümden atlayan kimdi?
Helal. Ne abi? Orta kapı. Yanında.
O ne lan?
Oo. Nereden geliyor oğlum bu bombalar?
Basalım buna.
Bas ulan.
Objekti canları az.
Helal.
Ne vurmuşum adamlara.
Bir şey diyeceğim bak bak Murat abi. Ben Harun yerine şey almıştım. İsmail almıştım. Harun bizim takımda ne işi var? Ben en başta direkt İsmail'le aşağı inmiştim. Adam
Tamam, İsmail kendi inmiştir buraya. Öyle mallıklar yapar o.
biz yalnız yukarıda iki kişi kaldık. Yani iki kişi.
Tamam, maç bitiyor şu anda 8-7.
İyi tamam hadi.
User left your channel.
İsmail sağ taraftakilere dikkat et kardeşim.
Eren abi sağda tellerde biri var.
Nereden vurdu abi?
Tellerde karşında bu. Orada.
O orada Murat. Murat Murat. Korkuyorum lan, buraya girdim. Çık.
Çık.
Obje 2. Kapı arkası var. Helal.
Helal.
Aldık aldık be, helal olsun.
Eyvallah.
İsmail Ekon banlı.
Ay siktir.
Merdivende değil mi yine?
Aynen.
Dur. Bas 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 bas.
Üste.
Aynen bas alttan sen. Oy amına nasıl yakaladı lan. O
O pusu
İzliyor, izliyor.
neye bak.
şerefsiz ya.
Çok fena kapıyor. Onu oradan indirsek.
Hiç oyuna başlamadan 3 sefer öldüm ya. Hacker değil ya. Sinip oynuyor.
Hadi alıyoruz.
Sakin oynayalım o zaman.
Oradan geçer, dikkat edin, sisleyin orayı.
İzliyorum da vuruyor götüre.
Kaç kaç, tamam kaç sen. Yok orada Burak.
Girme. Yok mu?
Yok.
Murat.
Yoktu.
Üste.
İzliyor abi, adam geldi pustuğum yerde vurdu beni. Eren abi. O canla imkansız. Adam oradaymış la.
Abi nasıl ölmüyor ya?
Son el ona göre. Emeğe yazık.
Ya
Bak, bak gördün mü?
Baksana puşta ya.
Orospu çocuğu.
kafa atıyor siste ya.
İsmail karşında biri var.
Yukarı dikkat edin abi. Base snip. Merdiven üstü.
Bak yakaladı beni oradan ya.
Bizim basa tarafı. Gösterme.
Geldi.
Murat.
Evet.
Orada illa bir kişi var.
Orada kaç.
Ay amına ya.
Vuramayacağım niye giriyorsun? İsmail karşı.
User joined your channel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
İyi sen ne yapıyorsun?
Ben de iyi.
Sen ölmedin mi? Sıçtık.
Ne zaman bitiyor? Ha?